İzmir'i keşfe devam ediyoruz. Germeyen Yalısı mevkiine, denizin kenarına güneşi batırmaya geldik. Ve yanımızda şu anda Sayın Fethi Tandoğan var. Fethi Bey, siz buraya 20 yıl önce gelip böyle şirin bir yer açmışsınız. 20 yıl içerisinde burada neler değişti? En başta onu anlatır mısınız?
Çok şey değişti. 20 yıl evvel burada insanların buraya gelebileceği mümkün olmayan bir konumu vardı. Burası sazlıktı. Ben kendi ellerimle, kendi çabalarımla, hiç kimsenin yardımı olmaksızın plaj haline getirdim. Bir büfe şeklinde başlamıştık. Eşimle birlikte başladık. Zaten bizim yerimiz hep aileye hitap ettiği için, ailem de arkamda olduğu için kesinlikle başarıya gittiğimizi zannediyorum. Misafirlerimiz çok saygın insanlardır. Biz de onlara çok saygı duyuyoruz en azından. Efendime söyleyeyim, samimiyiz. Herkes samimi burada herkes samimidir. Garsonlarımız samimidir. Garsonlarımız profesyonel garson değildir asla. Çalıştırmıyorum. O daha samimi ortamlar doğuyor. Huzur içinde memnun etmek insanları burada asli görevimizden bir tanesidir. Çünkü ben kendim yemek yemeyi severim. Bizim buraları bu hale getirmemizin sebebi herhalde samimiyettir düşünüyorum.
Peki mevkiyi değerlendirirsiniz. Burada deniz temiz mi? Balık açısından zengin mi?
Şimdi mevki buranın balığı mutlaka temiz. Bizim buraların denizleri zaten temiz. Örneğin buranın denizini kendi yerim olduğu için söylüyorum, asla istemek istiyorum. Etrafında hiçbir yapılanma yoktur. Boğaz, Mercan Boğazı vardır. Mercan Boğazı'nın sirkülasyonundan dolayı her tarafta denizler biraz kirlenebilir yapılanmadan dolayı, ama burada hiçbir yapılanma olmadığı sirkülasyonu fazla olduğu için Ağustos aylarında deniz kendini pek temizleyemiyor benim bildiğim kadarıyla. Ama Ağustos ayında bile bizim buraları temizdir.
Fethi Bey, peki böyle yerleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Turizm açısından soruyorum. Otelde veya kapalı bir yerde yemek yemekten farklı bir alternatif sunuluyor sonuçta.
Çok çok farklı olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir otelde balık yemektense müşterilerin çoğu %90'ı diyebilirim, dışarılarda yemek yiyorlar. Gerek benim yerimde gerek başka arkadaşlarımızın yerinde. Bu hizmetler bize daha farklı oluyor. Daha sıcak oluyor tahmin ediyorum. Otellerdeki resmiyet olsa gerek. Burada daha rahat ettikleri için bizleri tercih ettiklerinden çok çok eminim.
Peki mezelerden bahsedersek burada tam olarak neler pişiyor?
Şu anda elimizdeki mevcut sayı 70 tane mezemiz var. Deniz bölgesi onu da saymak biraz çok zor olacak şimdi. Favasında, mavasında, klasik şeylerinde hepsi var. Daha değişik alternatiflerimiz de var. Onları da sunuyoruz. Yani 70'e yakın, 75'e yakın mezemiz var.
Peki İzmir için düşünürsek bu bölgeyi turizm açısından nasıl değerlendiriyorsunuz?
Burası bilinmeyen bir yer. Sadece tahmin ediyorum. Burada övünmek gibi asla asla bir şey düşünmüyorum. Benim ismimle düşünüldüğünü tahmin ediyorum.
Böyle bir arkadaşlarımız var. Ildır'da da bir arkadaşımız var. Onun ismini Ildır'ın düşünüldüğünü tahmin ediyorum. Ve burasının kesinlikle benimle olduğundan eminim ve çok gurur duyuyorum. Herkes de gurur duyduğundan eminim.
Verdiğiniz bilgi için teşekkür ediyoruz. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim size de geldiğiniz için. Devamlı müşterilerimizi bekliyoruz. Artacağından korkuyorum daha doğrusu. Cevap veremeyeceğimden korkuyorum. Bir şey söyleyeyim, gücüm yeterse, zamanım yeterse 1000 rezervasyon düşünüyorum. Asla aşağı, o hedefi bulmam lazım. Çıtalarımı koymuştum daha önce. 1000'e endeksliyorum ve 1000 olacak, 1500 olacak tahmin ediyorum ama cevap vermek çok zor. Bir anda da 10 masaya düşürmek isterim. Eşimle birlikte yapmak isterim.
Teşekkür ediyoruz tekrar.